Selamlar, merhaba. Kısa bir gün özeti geçelim. Zaten İzmir ikiyi vermiştik. Teşekkür ediyorum yine Moho, İbrahim Sefa Söğüt'e. Ee, yani çok uzun sprintli bir isim bu. Ee, İzmir'de kazanırken hatta böyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, yani sürpriz son ayak bu atı verdiğim gün size.
Kılıcı var. Aslan Kılıcı beş numaralı Kaya Dünyası'nın gelen güzeli sırasıyla son düzlüğe çıkıldı.
Bakın virajı nerede dönüyor? Hüseyin hemen iki dönüyor, üç dönüyor, geliyor, düzlük sprinti yapıyor ve uzun sprint yaparak yarış kazanıyor Hüseyin'le.
Bunun dışından var dokuz numaralı Aslan Kılıcı liderliği aldı, geriden üç numaralı Sille Tokat gelmeye çalışıyor.
Sonra ne yapıyor? Kuma çıkıyor. Hüseyin virajı dönemiyor.
Çık dokuz numaralı Adana Özgür Baba sırasıyla Safkanlar virajı dönmek üzere.
Bakın. Nerede kaldı? Öndeki tempoyu yakalayamadı.
Da numaralı farklar kapanıyor.
Yakalayamadığı için grubun içinde kaldı.
Koşunun lideri üç numaralı Numan'ım içeride Fettah Sadi ikincilikte.
Yarışı kopmadan üç bitirdi. Hala elinde bakın üçüncülükte görüyor musunuz?
üç numaralı Numan'ım birinciliğe koşuyor ve koşuyu da Numan'ım kazanıyor.
Bakın hala veriyor, hala veriyor.
bir
Yani öndeki tempoyu yakalıyor. Sonra çime çıkıyor sağ olsunlar. Yine bir tercih hatası. İbrahim Sefa Söğüt bu atla virajı bir türlü dönemiyor. iki üç dönse liderliği erken alma, erken liderlik hamlesi yapsa yarış kazanacak. Afişe zaten çok atta verdik. Rüzgar Barış öyle, Hümalı Kız öyle. Vol P tek verdim. E, fotoyu geçerken kaybetti. Sonda da favori kazandı. Al Şeref ölümüne sopa kırbaç Kafkaslı Şah'ın üstüne gitti. Ankara tarafında da Endgame teki sonda Lovey Bond'dan yattım. E, Febriz'i çok yazan olmuş zaten. Benim kendi altılımda da e, şu şekildeydi. Ben şeyi yazmadım. Üçüncü ayak, dört, beşi yazmadım favoriyi. Demedi demeyle e, We Are The Star sağ olsunlar. Kendi temposunda, Arap temposunda koşuldu. Pres de yapmadılar. E, yani Lovey Bond tek diyorum bakın hani buna yazdım Golden Dragon ama buna da Lovey Bond tek. Misli oynadım böyle. Yani bak gelelim yarınki Bursa'ya. Şunu da söylemek istiyorum. Bir yorum yapmış. Silmedim de yorumunu, kalsın. İşte sen hiçbir şey bilmiyorsun. Al, anladığım anladığın yok bu işten. E, sallıyorsun diyor ya. Yani bir şey demedim. Şey yapamadım ama yani son bir, bir buçuk ay oldu kanalı açalı. Sırf hobi olsun diye açtım. Bir beklentim falan yok. İhtiyacım da yok yani. O, oynadığım oyunları görüyorsunuz. Verdiğim atları da son bir, bir buçuk ay içinde beni dinleyenler mutlaka bilir. Hani yüzde birlik herhalde bir otuz tane falan at buldum. Ya bir ya iki oldu. Favori duymak istiyorsanız, böyle A G F duymak istiyorsanız burası orası değil. Yani benim anlattığım isimler, benim bakışım farklı, oyunum farklı, stratejim farklı.
Başka kanalları dinleyin. Yani beni dinlemeyin zaten. Ben size hep söylüyorum. Ee, kurguyu benim kurgumu oynamayın. Benim atlarımı boş yeriniz varsa yazın. Siz zaten benden iyi biliyorsunuz. Benden iyi bildiğiniz için ben hep söylüyorum zaten. Yani ben destek olmaya çalışıyorum. Benim sürpriz isimlerim var, takip isimlerim var. Ben bir yarış bittiğinde üç defa tekrar tekrar aynı yarışı izliyorum yani. Yani şu son dönemde verdiğim atlardan böyle bir liste yapsam inanın hani böyle diyor elli lira atım geliyor ya mesela kırk lira, otuz lira, seksen lira ikinci oluyor. Ee, inanın onları böyle short yapıp koymuyorum bile yani o kadar ihtiyacım yok. Hani geçen bile bakın Udarhan o kadar anlattığım atan ikinci oldu. İkililerini oynasanız e, gerçekten dünya paralar kazanırsınız. Favorilerin arkasına giriyor bir de. İstanbul vermek istemiyorum. Bursa vereceğim. İlk altılıyı da oynamayacağım Bursa'da. Çünkü takibimde olan bu Kılıç Osman var. Tek vermiştim bir kere sürpriz hanesinden. Doğu illerinden gelen Nedim'in oğlu var. İyi durumda o. Akkel abiyle Coştur var. Coştur çok yazmak istemem ama bu isim ön planda. Burada da Cennet Çeşme'ye şeye düşmüş. Cennete düşmüş. Yani takibimizde olan Ece Duru var bir tek. E, ama Cennet Çeşme'ye gözüküyor yarış. O da favori çıkar herhalde. Burada elli elli liderlik hamlesi yapacak ex-boyfriend müsaade ederse. Ama yani burada sürekli yazdığım Doğu Aslanı koşuyor. Takibimde olan Hypnotizer koşuyor. E, Green Göl'e iyi at. O yüzden e, burada Egeli Efe'ye kadar yazarım ben. Çünkü iki gay sürekli dolaşıyor. Güneren kazanma özürlü ki yarın büyük ihtimal favori çıkacak. E, Çaycı kız canı isterse starttan çıkıyor. Canı isterse iyi koşuyor. Canı isterse kötü koşuyor. E, Surertay zor kazanan isim. O yüzden bu koşu da böyle benim için hani, hani Güneren e, işte ne bileyim Surertay yazayım geçeyim dinlemek istiyorsanız benlik değil. Ben yazarsam buraya ben Egeli Efe'ye kadar yazarım. Gelelim biz Sade'de. E, Didilazi çok iyi bir grubu geçti. Didilazi öncelikli ama ben yine de iki tekle bir altılı oynayacağım için aşağıdan beşten on bire kadar yazarım. King Pisa'yı sakatlamaya çalışıyorlar herhalde. Hep söylüyorum ya işte. Atın kumu yok, kuma veriyorlar. Uzunu yok, uzuna veriyorlar. Kısası yok, kısaya veriyorlar. Kaçması lazım, kaçmıyor. Tempo yapma. Artık dilimde tüy bitti. E, çok da anlatmak istemiyorum bu akşam. Biraz e, bakalım yarın Bursa inşallah iyi geçer. Ben beşten on bire kadar yazacağım. Elemek isterseniz ben elemeyeceğim ama e, vallahi önce yaz elerim. Sonra Onur'dan dolayı Trust My Speed elerim. E, çok da zorlarsam Freddy ama elemeyeceğim. Ben bu şekilde yazacağım. Geldik. E, yine bir takip ismi Siyah Kuş. E, ilk yarışından beri anlatıyorum zaten. E, Demir Atlas gibi bunu da. Ve diğer takip isimlerim gibi.
Valla Siyah Kuş İstanbul sentetiğinde müthiş işler yapıyordu. Çok yüksek tempoya çıkıp üçüncü oldu. Normal bir yarış koşmadı ilk çiminde. Sonra sahipleri dedi ki biz çok iyi sentetikte idman yapıyoruz. Çim yarışımız da iyiydi. O zaman biz niye Kabakum'a götürmeyelim dediler. Alakasız bir şekilde. Bir de üstüne ters piste gidelim biz dediler. Bursa'ya geldiler. Hayvan hiç yürümedi. Yapamadı Kabakum'u. Sonra dediler ki bu at Kabakum'u yapamadı. O zaman bir daha Kabakum koşalım dediler. Hatta ben de o gün dedim ki herhalde bir takım akı bir şey oldu. Ee, şey yapalım. Devam edelim bu isimle dedim. Gene kolay gitti hayvan. Her şeyini koydu. Son iki yüzde bakın Muhammed'e. Hayvanın sağrısına baktı. Bir problem oldu. Ne hikmetse çime yazmışlar. Enteresan. Valla siyah kuşla devam edeceğim. Ben kısa vadeye kadar gideceğini düşünüyorum bu ismin. Yani eşkal, sal, her şey yerinde. Sürpriz duymak isteyenler ee, Begüm bir yazsın. Bu, bu isme dikkat edin. Efe ile koşacak ama dikkat edin. Burada Tyranex, Çavdarlı ve Max Bueno yazmayacağım. Onun dışında diğer isimlerin tamamını yazacağım. Dengesiz isimler çünkü. Burada da açılır. Işıl Semelina, Silent Touch, Kurt Ekürüleri bakalım yüzde kaça koşacak? yetmişe mi altmışa mı artık göreceğiz. Kale çıkar, herkes tek atar. Silent Touch'la Işıl Semelina kazandı. İyi de kazandı gözüküyor ama bende yoklar. Bende olmama sebepleri de e, o günkü rakiplerinin zayıf olması. Ben de Anatoliancıyım. E, son yarışı da kazanırken zaten direnerek kazanmıştı. Son yarışında da böyle bir, bir, bir buçuk ay ara verip güzel bir koşu koştu. Dirayetli bir şekilde dörtte kaldı. Yerini muhafaza etti. Numara götürürse ben de Anatolian sürpriz yapabilir. Kurtel ekürüsünden Beyond the Fire son ikinciliği benim için hoş. Sonra da Sibop olsun diye Işıl Melina yazıp geçeceğim. Günün beşinci koşusu e, favori duymak isteyenler kanalı kapatabilir. Yine takibimde bir isim. Çok inandığım bir isim Nadidem Güçlü Bey. Bu taya çok inanıyorum. Çok beğeniyorum bu tayı. E, Nadidem Güçlü Bey yazın. Kimi istiyorsanız yazın. Ama ille de birilerini duymak istiyorsanız Culnar biliyorsunuz. Galop'ta çok iyiydi daha yarış hayatı başlamadan önce. Öz belgelerdeki Kunkango, Deli Gönül, Azuş'un Kızı ve Gülalp Kızı yazarsınız. İsterseniz ele elerseniz Azuş'un kızını, ne bileyim işte Deli Gönüllüyü falan eleyin istiyorsanız. Ama Nadidem Güçlü Bey yazın da ne istiyorsanız yazın. Sonda da Tuğçe'yim tek e, uygun bir grup bulmuş. Önde bir de gitse iki de gitse kazanır. E, istediği tempoyu koyar. Yarışı bitirir. Tuğçe'yim de günün ikinci bankosu. İstediğiniz yerden atelediniz. Siyah kuş mantıklı geldi, tek attınız. Ama Tuğçe'yim tutmuyorsunuz. Son ayak tek olmasın. Ben ufalttım altılıyı. Sona bir iki at ver diyen ben son yarış Mete Göl'le kırk yedi mi elli lira mı? kırk yedi lira ganyanla ben Yaren Yar'la oyun oynadım. Çim yarışları çok hoşuma gitmişti. Bu arada dikkatinizi cezbederim. Çim yarışları çok hoşuma gitmiş dediğim elli beş lira, altmış dokuz lira, yetmiş altı lira. Öyle bir atla oynadım yani. O yüzden Yaren Yar yazın. Kısayı da iyi koşan Nurbanu Sultan'ı da bir yere sıkıştırırsanız aşağıda da uçan balon bekliyor. Hayvan Nurettin'e rağmen kazanır mı bilmiyorum. Bol şans diliyorum herkese. İyi geceler. Umarım şanslı ve uğurlu bir gün olur bizim için yarın Bursa.